Tekrar videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün hiç bilmediğiniz bir oyun oynayacağız. He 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 ho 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 ha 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 hi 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 ho ho ha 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 hi ho ho ha. Şimdi ben burada internetsiz oyun bulamıyorum ama artık bak size gizli söylüyorum. Salak bakmaya başladım. Arkadaş ben delirdim. Yani şimdi hangi oyunu oynayacağımızı şimdi ben ne oynayacağımızı karar verdim. Ama internetsiz olsun. Hop şimdi ee, burada seçenek var mı? Seçenek, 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 seçenek. O zaman daha fazla konuşmadan hemen oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuz bu karanlık oyun. Oyunumuz karanlık oyun, biraz ters çevirmiş olabilirim. <laughs> Oo ben, oo ben nereye dönüyorum? Allah Allah, ben nasıl ters döndüm? Yani ben ya of arkadaşım ya, ben sevmiyorum. Şimdi bugün ben resim kursundaydım. Resim yapmıştım. Sizi de resim göstermek istiyorum. Şimdi bir dakika biraz göstereyim. Ben de bazen göstermiyorum. Ya nereden göstereyim? Bir dakika, belimi biraz toplamamış olabilirim. Lan benim şey nereye bakıyor arkadaş? Az sonra kapatacağım şeyi kendime. Şimdi buradan ben kırmızı almak istiyorum ama ben varken kırmızı alamıyorum çünkü ah yanlışlıkla bir şey çizdim, dur. Bir dakika. Bak böyle kendim çizdim. <laughs> Kendimi şuraya bir alayım. Ya neden çiziyorum? Heh, şuraya alabilirim kendimi. <laughs> Şimdi bir yanardağ çizeceğiz böyle. Yanardağ bilmiyorum ama başka bir şey de çizebilirim.
Karşınızda Among Us. Bu Among Us'a benzemiyor. Bu ne biçim Among Us tekerlekleri var. Şöyle bölünmüş bir Among Us olsun. En korkunç Among Us'ı yapmanız için like atın, like atın, like atın. Şimdi Among Us'ın en korkuncunu yapacağım. Bir dakika. Şimdi Among Us'ın en korkuncu olacak. Ya şunu sil artık. Bir dakika. Hile ile sileceğim. <laughs> Şimdi bir dakika, şöyle bir Among Us varmış. Şimdi siyah boyuyoruz. Sonra nasıl, nasıl bir Among Us olduğunu çıkartarız. Hem Among Us oynayanlar neden like atmıyor pardon. Şimdi şurası da şöyle siyah. Burası gövdesi. Gövdesi. Şimdi bir dakika, burası çok sıkıcı oldu. Arkadaşlar like atın ya. Hiç kimse like atmıyor. <laughs> Şimdi şimdi of. Ay ya. Sümüğüm akıyor. Çok iğrenç. Iy, ıı, ıı. Kokası da elleri olmaz. Bak böyle olur. Üstündeki motoru yaptığımıza emin değilim. Oğlum ne biçim Among Us yaptım. Şimdi kaşları. Ama şöyle alacak. Ya bir tane kaşı vardır Among Us'ın. İyi. Şimdi şöyle. Ama biraz burayı da gövdeli yapmalıyız. Oo, böyle bir Among Us görürseniz vallahi altınıza yaparsınız. İğrenç iğrenç. Şimdi Among Us'ın içi böyle olduğuna göre burada kan olabiliyor. Mesela. <laughs> Ben öyle bir korkunç Among Us yaptım. Şimdi bakın ne yapacağım. Şöyle mor bir şey yapacağım. Yes! Yaptım! Yaptım! Ama bunu beyaz yapacaktık. <laughs> Sil.
Oo, böyle bir hiç görmemiştim. Şimdi Among Us'ın kemik başlıkları. Onun çok kemiği var. Şöyle bir Among Us'ta olur. Hiçbir şey demiyorum. Şimdi böyle bir Among Us varmış ama aslında bu ağzı. <laughs> Bu orta parmak mı yoksa bu mu orta parmak? Şimdi like kattınız mı? Elimi pek gösteremiyorum. Şimdi neyse biz çok uzatmayalım. Oo, böyle bir Among Us yapmamıştım. Hiçbir Among Us. Şimdi Among Us'ın dış kısmı neresi? De şöyle bir boynuzu var. Tamam, böyle saçları var. Ama biraz şöyle silmeliyiz. Çünkü böyle pek uzun değil. Hiç görmediğiniz bir Among Us. Artık bunu Among Us'ı silmişler. Hop. Şimdi ben böyle bir Among Us. Ha, emir etmem. Emir. Şimdi bir dakika. Böyle bir Among Us varsa şöyle de bir tane var. De böyle biraz e, bir yeşil var. Oo, böyle bir Among Us görürseniz altınıza yaparsın söyleyeyim. Şimdi böyle bir Among Us varsa şimdi olacak. Bop bop bop. Şimdi bir dakika. Gözünü yapak. Benim yapak. <laughs> İşte. Oh.
Oh. Oğlum. Ben çok çizicide orayı. Bu da silinmiş ta. Among Us'taki şeylerden. Ama şöyle kostümleri gibi şeyler silinmedi. <laughs> Şimdi bir dakika, bizim gözümüz nerede? Gözümüzü yok ettiler. Şurada ağzı var zaten. De şöyle bir ayakları. Aslında bu örümcek. Şimdi baş kısmını yapıyoruz. Baş kısmı. Bak baş kısmı biraz bölünmüş gibi. Aslında şurayı o böyle bir yardım kaç? kırk beş. Yok artık. Şimdi bak ne yapacağım. Whip. Şimdi bakın ne yapacağım. Böyle bir rengimiz var. Bunlarla gökkuşağı yapacağım. Evet, gökkuşağı. Şöyle de bir gökkuşağı olur. Şurada da bir gökkuşağı. Şöyle de bir gökkuşağı. Nereye çizdim?
He tamam. Artık kapatıyorum ya. Kendim göstermeyeceğim. Aslında göstereceğim ama şimdi göstermek istiyorum. Vallahi beni merak ettiniz. Beni merak ettiniz. Şimdi bakın böyle bir şey yapacağım. Oha nereye kadar gitti. Şimdi şöyle. Şöyle. Bir şöyle. Sonra. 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 İşte. Tada. Ne bu ya? Oto. Jo. John. For. Ur. For. For. Man. Two. Evet arkadaşlar böyle yapmam gerekiyormuş. Şimdi buradan bir çıkalım. Biz numarayı. Six. Six ne demek oğlum? Bakın şunu kapatıyorum ya. Ya bu nerede kapatma şeyi? Heh şurada. Ya sil şunu da. Şimdi bakın şöyle kendime alayım. Ve tekrar sileyim. Bakın şimdi kendimin şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey. Bak kendime yapıyorum.
Ben buna benzerim. Bak bunu böyle. Ee. Oğlum on altı dakika. Ben bunu kendimi yapmazdım. Şimdi ağzımı yapma zamanı. Şöyle bak. Ya da şöyle şöyle şöyle. Bak böyle bir ağzım var benim. Şimdi şöyle bir ayağım olması gerekiyor. E neden olmuyor? Bir dakika. Bak böyle bir ayağım var. Cing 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 cong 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 cong. Do da dan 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 dan. Şimdi dan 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 da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Çok güzel rengarenk. Gol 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 gol. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Da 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 da. Da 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 da. Da bırı bırı bırı. Bırı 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 bırı. Da rı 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 rı. Wow, vay canına. Na na na. Rı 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 rı. Rı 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 rı. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
O nasıl yaptım? Of. Evet arkadaşlar, video benim bu kadardı. Öbür yılda devam edeceğiz. Bir videoyu kapatmadan bir de şuna bakalım. Burada oh, burada e, sesleri var böyle hayvanların. Tekrar şuraya bakalım. Ama burası çok iyi aslında. Şimdi kuşlara.
Dostum, dostum, dostum. Oo. Burası öbür yerden daha da iyi. Aa. Fil kurbağa. Ki e, ki is P A piyano P P P ano piyano piyano kitties piyano kitties. Evet, videoyu kapatıyorum ve bay bay. Mikrofonumu da kapatacağım. Şimdi şimdilik bu kadardı ama daha dasını çekeceğiz. Ama daha fazla video yok. Şimdi kapatıyoruz. Bye bye. Böyle fotoğraf da çekelim. Hadi bakalım, siz de biraz ödev yapın. Ben de ödev yapıyorum. Kapatamadım. Heh, kapatmam lazım. Çünkü benim şeylerim yok biliyorsunuz. Hadi bay bay.